Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün sizlerle beraber kum boyama oynayacağız. Şöyle göstereyim. Evet. Renklerini size kısaca göstereyim ve tanıtımını yapayım. Burada kırmızı kumumuz var. Burada siyah kumumuz var. Burada kapalı mavi, burada açık mavi ve şekere benzeyen beyaz kum. Burada da ten rengimiz, kahverengi kumumuz. Bu da aynı şu pamuk prensesi yapacağız arkadaşlar. Bunu biz kırtasiyeden 13 TL'ye aldık. Şimdi başlayalım.
İlk önce saçından başlayacağım.
Evet arkadaşlar.
Ben şuraya tutayım.
Evet. Ben kaldırıyorum. Bu nasıl?
Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Saç mı onlar?
Ama hepsi kalkıyor ya, öyle olmaz ki.
Saç mı o?
Ha, tamam. Şöyle yapalım.
Bak şunlar kalkacak. Sonra onları boyamaya çalışacak.
Evet, yaptık.
Şimdi ben siyahdan başlayacağım. O şey nerede?
Evet, siyah.
Şu kaç?
Ha, şu an hepsi siyah boyayacağız kenarları için. Evet.
Ben boyayacağım.
Şöyle göstereyim size. Şurayı boyayacağız. Ve kenarlarını siyah boyamak istiyoruz. Öyle. Ha, saçını boyamaya başla. Evet. Yaymaya ben çalışayım. Bekle yayayım ben. Biraz daha şey yap. Biraz daha. Çok az al. Buralara da yapmamız gerekiyor.
Dökülse bir şey olmaz çünkü bu oralarını yapsak olur ama.
Aynen.
Bu kadar yeter mi?
Biraz daha yayalım şöyle. Evet, şu an saçına devam edeyim. Bekle, şurayı da biraz yapalım. Boş yer kalmasın.
Tamam, yeter de yeter. Yeter.
Şurayı da yapalım.
Kaldıracağız şimdi.
Şimdi saçını yaptık. Şimdi döküyoruz. Böyle oldu arkadaşlar. Dikkatli olmam gerekiyor. Birazcık kuruması gerekiyor bunun. Ya bu bir şey olmaz.
Yok.
Arkadaşlar şimdi babamdan yardım aldık. Evet. Gözüne de değmişti. Evet. Şimdi orayı kahverengiye boyamamız gerekiyor.
Ben boyayacağım ben.
Tamam. Sen gel.
Birazcık boya.
Ay şimdi bekle bekle bekle. Biraz. Zelal.
Açtık şimdi gözünü.
Evet arkadaşlar, şimdi gözü yapıyoruz. Kahverengiye boyuyoruz orayı. Şurayı da yapıyorum. Kaldırıyorum.
Kahverengi. Burayı kahverengi yapıyorsun. Burayı da siyah yapıyorsun.
Tamam, şöyle dökeyim. Boz. Siyah mı oluyor? Kirpik için o. Ha, kirpik. Dökeyim mi?
Kahverengi.
Video başlıyor.
Orayı kahverengi.
Hayır.
Tamam.
Karıştırıp yapalım.
Onu şuraya. Şimdi burayı da beyaza boyayacağız. O yüzden orayı da açıyorum.
Biz dolabımızı açacağız arkadaşlar.
Orayı siyah boyamayı unutmuşum. Şurayı da siyah boyadım. Döküyorum. Şimdi burayı açacağım. Ay. Olmadı şimdi. Evet, açtım. Şimdi burayı beyaza mı boyuyorum?
Ben boyayacağım.
Gel tamam o zaman al orada. Tamam. Getir. Boya şimdi.
Buraya mı?
Buraya buraya.
Buraya mı?
Hı. Dök biraz daha. Tamam. Fazla oldu. Böyle yayıyorum biraz arkadaşlar. Şurayı da ilk kaldırayım.
Her yer mahvoldu.
Bir şey olmaz. Evet, beyaz buraya koyduk. Al, al. Şurayı da kaldırıyorum. Kalkmıyor. Heh, şimdi kalktı. Şimdi burayı da beyaza boyayacağım. Tamam. Şimdi döküyorum arkadaşlar.
Oldu.
Oldu.
Şimdi arkadaşlar.
Tamamladık.
Şimdi bende sıra.
Bekle şurayı dökelim. Belki fazlalıklar vardır. Şimdi saçın tokasına geldi. Saç tokasına yani.
Ben de onu boyayacağım değil mi? Ben onu boyuyorum.
Bekle, bekle. Onu soyacağım ilk.
Bence çok güzel olacak.
Babamdan yardım alıyoruz yine. Evet, döküyorum.
Çok koyma.
Tamam. Burası oldu.
Bence güzel olacak.
Bence de.
Yanlarını da bir yerlere yapacağız.
Saç tokasına bir türlü gelemedik. Evet, şimdi saç tokasını ben soyacağım.
Ben de
Kardeşim yapacak.
sanki birazcık siyah oldu.
Şöyle şurayı soyamadım ya. Şuradan soyacağım o zaman. Ay, diğer tarafıyla yapmam gerek. Evet. Yaptım. Kardeşim sen boyayabilirsin. Tamam. Şöyle alayım.
Dök dök dök. Buraları dök. Ben onu elimle yayarım.
O çok yağmıyor boyuyor.
Tamam yap. Tamam. Ben onu yayarım. Tamam, yeterli bence. Değil mi baba?
Şurayı da boyayayım.
Tamam. Tamam, dökeyim mi? Nerede kırmızı boya? Ha. Evet arkadaşlar. Tokayı da boyadık. Şimdi ise şu arka şey yapacağız. Şurayı, beyaz yeri. Unuttum adını. Evet. Şimdi geçelim oraya da.
Bunu ben çıkartabilir miyim?
Bekler misin? Hayır. Senin eline yine değer. Şimdi. Tamam, gel sen soy o zaman, gel. İlk o zaman buraları beyaza boya. Daha sonradan soyalım. İlk beyaza boya. Ben boyayayım o zaman.
Tamam.
Sen soy burayı.
Sen oraya tut.
Tamam.
Onu tut.
Tamam. Sen soy.
Buradan mı?
Hı hı, soy. Soyamadın mı? Evet, şimdi kaldırabilirsin.
Kaldırayım mı? Ben kaldıracağım.
Bekle. Tamam, getir. Tamam. Buraya beyaza boyayayım ben. Sonra diğer tarafı sen.
Ama
Baba buraya. Baba pelerini yapıyoruz. Pelerini burayı. O ten rengi için.
Ten zaten.
Şimdi ten rengi yapacağız. Şurayı tenini kaldıralım ilk. Şöyle dikkatli bir şekilde almak istiyorum. Evet, aldım. Şimdi burayı da ten rengine boyayacağım.
Ben boyayacağım.
Tamam, gel sen boya.
Ay.
Gel. Gel bakalım. Ben buraya boyadım. Sen buraya boya o zaman.
Tamam. Ay.
Geç oraya boya.
Ay.
Şöyle alacağım.
Şuraya bak.
Tamam, getir. Dök dök dök. Tamam, burası artık yayılmaz. Getir. Dök, çok dök, çok. Ben oraya yayıyorum. Hepsini şöyle dök. Tamam. Fazla oldu. Fazla döktüm rahat olsun diye. Şöyle. Biraz kalsın. Tamam. Şimdi dökeceğim bunun içerisine. Böyle bırakayım.
Şöyle göstereyim. Şöyle babamı da göstereyim. Evet. Şimdi ise dudağını yapacağım. Kardeşim gelsin yanıma bence. O da yapmak ister belki. Evet, böyle oldu. Evet. Ben ilk soyayım. Kardeşim boyayacak çünkü. Burayı şimdi kürdanla boyamak istiyorum. Nasıl yapılmış? Ha. Ortası beyaz olacak sadece. Ben burayı soyayım. Tamam. Gel. Sen şurayı kırmızıya boya. Tutayım şekerini. Tamam. Biraz yay. Evet. Şimdi şöyle döküyorum arkadaşlar. Dudak.
Bence çok güzel oldu.
Evet. Böyle oldu. Şimdi ise şurasını diş bölgesini ise beyaza boyayacağım arkadaşlar. Şöyle göstersin babam. Burnu da ten rengi galiba. Evet. Şöyle açayım. Evet. Şurayı da beyaza boyayacağım. Ama gerek yok bence. Çünkü beyaz kalıyor zaten. Şimdi ise burnunu boyamak istiyorum. Vesaire sonra buraları boyayacağım. Yüz bölgesini bitirmek istiyorum hemen. Evet. Şunu alıyorum. Diğeri. Evet, dökelim.
Baba ben dudağını güzel yaptım mı?
Çok güzel yaptın.
Evet, oldu. Böyle. Şimdi ise şuralarını kırmızıya boyayıp sonra elbisesine geçeceğim arkadaşlar. Soyayım.
Ne?
Evet arkadaşlar, şimdi göstermeyeceğim. En son göstereceğim. Birazdan yani. Videomuzun uzun olmasını da pek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden. Şimdi farklarını gösteriyorum.
Ha?
Böyle oldu. Şöyle. Babamdan biraz yardım aldım. Evet arkadaşlar, şimdi boyama işlemimiz bitti. Şimdi şurayı en arka fonu alıyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde. Burayı boyamak istemiyorum. Bence boyamayalım. Zaten yapışkanı da yok bunun. Evet, çıkarttık. Böyle oldu. Ve şimdi arkadaşlar bu şeye içinden çıkan şu jelatini yerleştirmek istiyorum. Şöyle galiba yapışacak buna ve bunu odamıza asacağız. Şöyle. Şöyle.
Şimdi yapıştıracağız. Şöyle köşelere değecek şekilde yapmamız gerekiyor. Şöyle bırakalım. Şöyle. Sesini kısalım şöyle. Ya. Şöyle yapıştırdık. Dökülmemesi için bu yapılan bir şey. Şöyle. Şimdi jelatine yaptık. Şöyle oldu.
Diğerini de göster.
Şimdi şu hazır olanı da gösterelim. Böyle oldu. Arkadaki manzarayı yapamayız biz arkadaşlar. O yüzden evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.